Hmm.
Şimdi yapacağınız görevi anladınız mı? Ben de o zaman.
Tamamdır şef. Yiyecekleri alıp geleceğiz. Sen hiç merak etme. Hadi gidelim Hasan. Tamam. Pekala, işte yedi D markete geldik. Hoş geldiniz efendim. Ee, nasıl yardımcı olabiliriz acaba? Şey, ben yemek rayını merak etmiştim. Efendim, yemek rayonu hemen yanınızdadır. Peki, çok teşekkürler. Rica ederim, iyi günler. Pekala, geldik. Ay, ne alsam acaba? Yumurta, ekmek, poğaça, muz ve elma. Öf, hadi ya artık gidelim, ben çok sıkıldım. Tamam, gidiyoruz. Tamamdır. Bir, iki tane kedi miniş, bir tane beyaz, bir tane lacivert. Dü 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 dü, hadi gidelim. Hey durun, siz aradığımız minişlersiniz. Ay ne oldu polis amca? Yoksa bize o en güzel minişi mi alacağım? Bizimle hemen karakola gelin. Demek hırsızlık yaptınız ha? Memur amca, siz ne diyorsunuz? Biz alışverişimizi yaptık ve paramızı da ödedik. Durun fişi göstereyim. Fiş neredeydi? Ha, fiş mi? Ben o gereksiz diye onu attım. Ne attın mı? Ne yaptın sen? Şimdi polisler bize nasıl inanacak? Ay sen küçül.
Neden bu kadar geciktiniz?
Uzun hikaye.